İstismarcı ilişkiler olarak da bilinen zehirli ilişkiler, bir partnerin diğerine sürekli olarak kötü davrandığı veya manipüle ettiği ilişkileri ifade eder. Bu tür ilişkiler, duygusal, fiziksel veya cinsel taciz, güç dengesizlikleri ve kontrol edici davranışlarla karakterize edilir. Bu ilişkiler, mağdurun zihinsel ve fiziksel sağlığına zarar verebilir ve ilişkiden ayrılmayı zor bulabilirler. Bu nedenle, toksik ilişkileri, etkilerini nasıl tanıyacağınızı ve onlardan nasıl kurtulacağınızı anlamak önemlidir. Toksik bir ilişkinin en görünür işaretlerinden biri duygusal istismardır. Manipülasyon, isim takma, aşağılama, eleştiri ve tehdit gibi davranışları içerir. Bu tür davranışlar düşük benlik saygısı, depresyon, kaygı ve diğer zihinsel sağlık sorunlarına yol açabilir. Duygusal istismar kurbanları genellikle kendilerini izole edilmiş hissederler ve eşlerinin davranışlarından kendilerinin sorumlu olduğuna inandıkları için ilişkiden ayrılmayı zor bulabilirler. Fiziksel istismar, toksik ilişkinin başka bir şeklidir. Vurmak, tekmelemek, tokatlamak, boğmak gibi davranışları içerir. Fiziksel istismar mağdurları genellikle korku içinde yaşarlar ve ilişkide kapana kısılmış hissedebilirler. Bu tür istismar fiziksel yaralanmalara, psikolojik sıkıntıya ve ciddi vakalarda ölüme yol açabilir. Fiziksel istismar mağdurları, kolluk kuvvetlerinden veya aile içi şiddet destek gruplarından yardım almalıdır. Son olarak, toksik ilişkiler, güç dengesizlikleri ve kontrol edici davranışlarla karakterize edilir. Bu tür davranışlar sergileyen eşler, eşlerinin fikir ve isteklerine değer vermezler ve tüm kararları kendileri verebilirler. Bu tür bir kontrol, finans, sosyal etkileşimler ve günlük faaliyetlere kadar uzanabilir. Bu tür ilişkilerde, ilişkiyi kontrol eden partner, mağduru izole ve bağımlı tutmak için mali ve sosyal kontrolü kullanabilir. Bağımlılık, mağdurların ilişkiden ayrılmasını zorlaştırabileceğinden bu zararlıdır. Sonuç olarak, zehirli ilişkiler kurbanın zihinsel ve fiziksel sağlığı üzerinde ciddi sonuçlar doğurabilir. Bu nedenle, toksik ilişkileri belirlemek ve yardım istemek çok önemlidir. Mağdurlar ruh sağlığı uzmanlarından, aile içi şiddet kurumlarından veya destek gruplarından yardım isteyebilir. Ek olarak, eğitim ve farkındalık, toksik ilişkilerin belirtileri hakkındaki bilgileri geliştirecek, yaygınlıklarını azaltacak ve sağlıklı ilişkileri teşvik edecektir. Bir ilişkide toksik davranışlara asla müsamaha göstermemek çok önemlidir ve işler sağlıksız veya güvensiz hale geldiğinde uzaklaşmak daha iyidir.